Hadi ben sana vereyim güzelim, hadi bakalım.
Uzunlarını kopar.
Arkadaş ya çocuk şey oldu. Teşekkür ederiz kızlar. Bu benim araba ya. Bunu sevgilinize götürün.
Teşekkür ettik. Allah etmesin sizi.
Bu kız mı?
Evet.
İşte bak sevgilinle berabersin.
Değil mi?
He.
Allah razı olsun.
Ne zaman sevgililer günü?
on dört.
Hah. Onun adına veriyoruz.
Teşekkür ederim.
En sevdiğinize bunu götürün.
Tamam.
Tamam.
Çok sağ olun. Teşekkürler.
Sevgililer gününden iki gün önce veriyoruz çünkü sevgililer günü pandemi kuralları geçerli.
Teşekkür ederim başkanım. Sağ olun.
Biz şimdi on dört Şubat için nergis dağıtıyoruz. Bunu aileye, annenize, babanıza verin veya kardeşinize. Tamam. Durun abi, şu kıza da verelim.
Şöyle de.
Gel güzelim.
Hadi bakalım.
Sevgililer günü.
Hah, günün anısına veriyoruz.
Teşekkür ederiz.
Bak, yakışıklıdan paylaş onu.
Teşekkür ederim.
Hadi bay bay.
Can bak abilere bak.
Bunu on dört Şubat adına veriyoruz.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Hadi gününüz kutlu olsun şimdiden.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Hatay Büyükşehir Belediyesi.
Teşekkür ederiz.
Buyurun. Kızımıza verelim. Hanımefendi buyurun.
Belediyesi sevgililer gününüzü kutlar.
Teşekkür ederim.
Bu etiket üzerinden siz de gönüllü olabilirsiniz.
Teşekkür ederim.